Yağıyor.
Son bir şey söyleyeyim. Bugün e, AK Parti'nin e, 17.
18.
18. kuruluş yıl dönümüydü. E, bir resepsiyon vardı. E, reklam arasında bilgiler de geldi bana. Sayın Cumhurbaşkanı e, orada e, konuşmuş ve e, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili de e, açıklamalarda bulunmuş, soruları cevaplamış. Cumhurbaşkanlığı sistemiyle neler yaptık milletimiz, milletimize anlatacağız. Birileri bu sistemin sistemi karalamaya çalışsa da millet bu sisteme oyunu vermiştir. Her yenilik gibi bunun altı çizilebilir belki. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de geliştirilmesi gereken noktaları var e, demiş. Bu da son derece doğal aslında. Ben hep söylüyordum.
Çok ciddi hızlı bir çalışma yapılacak bu konuda.
Tabii yani
Artık şey bitmiş yani sistem halk tarafından onaylanmış, bitmiş.
tabii sistem onaylanmış ama revizyon yapılabilir.
Ha yarın bir gün yarın bir yarın bir gün muhalifler iktidara gelirlerse halk oyları da yeterse meclisi değiştirirler, halka götürürler. Onlar öyle bir şey yapabilirler ama iş bitti artık.
Yani uygulamada bazı sıkıntılar var. O siyasi partiler kanunu, seçim kanunu, barajdır, şudur budur bunlarla ilgili yeni çalışmalar yapılacak ve
Evet, bakanlarla milletvekilleri e, işte Erdoğan'a ulaşma noktasında bir de bazı sıkıntılar var. Herhalde at- at- atlatılacak bunlar da.
bakanlar yeniden meclise geri dönüyor mesela.
Evet, eee Andaç Karabulut kardeşim başta olmak üzere yeni yayın dönemimizi kutlayan eee, bir sürü izleyicimiz var. Onların hepsini belki tek tek okuyamayacağım ama eee, çok teşekkür ediyorum.
Ben şu çiçeği eve götüreyim mi? Osman Gökçek bir çiçek göndermiş.
Evet, eee, teşekkür ediyorum. O çiçeği de eee, Cem Küçük kardeşim eşine götürsün o zaman.
Osman
Dinamitin Dinamitin armağanı olarak eee, Sayın Osman Gökçe'de çok teşekkür ediyoruz.
Osman'a söylüyorum alıyorum bunu yani.
Eee, genel koordinatörümüz eee, programın ilk gününde çiçek göndermiş bize. Eee, teşekkür ediyoruz. Efendim eee, Cem Küçük ve eee, Süleyman Özışık onurlandırdılar bu akşam Dinamit programını.
Estağfurullah çok teşekkür ederiz.
Dinamit programının yeni yayın döneminin eee, ilk oturumunu diyeyim. Haftaya Cuma akşamı yine görüşeceğiz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Mutlu bir Türkiye bizim olsun efendim. Hoşçakalın.